Kış mevsiminde elektrik tesisatı kaynaklı yangınlar artıyor. Baca tesisatının kontrolü karbon monoksit gazı zehirlenmelerini önemli ölçüde engelliyor. Doğalgaz kullanılan alanlarda havalandırmaların kapatılmaması gerekiyor. İtfaiyecilerden hayat kurtaran uyarılar var sırada.
Yüksek akım çeken elektrikli eşyanın alev alması, benzin, tiner gibi yanıcı maddelerin soba tutuştururken parlaması, itfaiye ekiplerinin sıkça karşılaştığı ev yangını sebepleri.
Malum havalar soğuk, elektrikli ısıtıcıları tercih ettiğimizde bunların yakınında herhangi bir tutuşacak eşya, materyal, elbise bulunmaması gerekiyor. Veya ayaklı ünitelerse bunların devrilmeleri halinde yine yangın durumlarıyla karşılaşabiliyoruz.
Kızartma yağının alev alması sonucu da sıklıkla mutfak kaynaklı yangınlar yaşanıyor.
Eğer tavadaki yağ buharları alev almış ise ocağı dikkatli bir biçimde kapatmak, ıslak bir bezi çeşmede ıslatıp daha sonra iyice sıktıktan sonra üzerine kapatmak veyahut tavanın kendi kapağını kapatmak suretiyle oksijeni keserek yangını söndürebiliriz.
İtfaiyeden önemli bir uyarı da gaz zehirlenmelerine ilişkin.
Doğal gazlı yakıcı cihazların kullanıldığı mekanlarda mutlak surette iki havalandırma menfezinin bulunması gerekiyor. Ve bu menfezler her ne suretle olursa olsun kesinlikle kapatılmamalı.
Karbonmonoksit zehirlenmesinin önlenmesinde ise baca tesisatının kontrolü başlıca önlem.
Baca tesisatımız iyi bir çekim yapmıyorsa, baca tesisatımız temizlenmemişse yine halk arasındaki tabirle tepme tabir edilen usul durumdan dolayı karbonmonoksit sızıntılarıyla karşılaşabiliyoruz.